Beni tehdit ile vazgeçiremezsiniz. Azm-i kat'i ile maksadımın yoluna tesadüf eden her bir mehalike gireceğim. Şu hayat-ı dünyevi edna bir Ermeni milletine feda ettiği halde ben ki şu hayat ile alakam pek zayıf. Bahusus 7 defadır şu hayat elimden uçacak idi. Emaneten elimde bırakılmış, bunu vermekten minnet etmek hakkım değildir. O ruh kafesten ağaca uçmak, akıl reisten yese kaçmak istedikleri halde ileride feda etmek için ibka edildi. Bu hayat ile tehdit etmek hiçtir. Kaldı ki hayat-ı uhreviye ile tehdit ediyorlar. Ondan da hiç minnet çekmem. Şimdiki nar-ı teessüfle muhterik bir ruh olsun. Onların bedduasıyla cehennemde yansın. O teessüf ateşini içinden çıkarmak ile vicdan maksattan bir firdevs tezammin ettiği gibi hayal dahi emelden bir cenneti teşkil edecektir. Umumun malumu olsun ki iki elimde iki hayatımı tutmuşum, iki hasım için iki meydan-ı mübarezede iki harb ile meşgulüm. Tek hayatlı olan adam meydanıma çıkmasın.